Sen toplumun dokusunu hiçe sayıyorsun. Herkesin gözünün önünde kendi sapkın fikirlerini pazarlıyorsun. Ben LGBTİ sapkınlıklarını kabul etmem. Bu sadece kültürü eriten bir virüs. Sen kendini özgür sanıyorsun. Ama aslında sadece kör bir inançla sokaklarda dolanıyorsun.
Kültür dediğin değişimden korktuğu için kendini virüs gibi görürsen senin dar görüşlülüğündür. Ben sapkın falan değilim. İnsanların kim olduğunu kabul etmekten bahsediyorum. Özgürlük kör inanç değil, herkesin hayatına saygı göstermektir.
Sen kendini özgürlük savaşçısı sanıyorsun. Ama sadece kaotik fikirlerle doluyorsun. Ben ise toplumun köklerini korurum. Senin değişim dediğin benim gözümde sadece kontrolsüzlük ve ahlaksızlık. Sen kendini ilerici sanıyorsun. Senin kafan gerçekten bulutların arasında yaşıyor. Toplumun kurallarını hiçe sayıyorsun. Herkesin gözü önünde saçmalıyorsun. Ahlaksızlığın sanki cesaretmiş gibi sunuyorsun. Ben ise aklı selim olanları savunuyorum. Senin özgürlük dediğin sadece kaos yaratmak.
Ahlak dediğin kalıp değil, insanların özgürlüğünü kısıtlama bahanesi olamaz. Senin kuralların başkalarının yaşamını ezmek için uydurulmuş zincirlerden başka bir şey değil. Cesaret, kendi kimliğini saklamamak ve sevgiye engel olmamaktır.
Ha ha sen o renkli saçlarla cirit atıyorsun. Toplumun düzenini bozuyorsun. Ben LGBTİ sapkınlıklarını görmezden gelmem. Kuralları çiğneyen senin gibi akılsızlarla uğraşırım. Senin özgürlük dediğin sadece kaotik rezillik.
Özgürlük kaos değil, insanların kendi hayatını yönetme hakkıdır. Senin düzen dediğin baskı ve korkunun başka bir adı, renkli saçlar ya da kimlikler suç değil. Senin ön yargın suç.
Ha ha sen kendi kafanda cennet kuruyorsun. Herkesin hayatına burnunu sokuyorsun. Benim ön yargım mı ha? Senin saçların ve kimliklerin sadece toplumun ahlakını çiğniyor. Sen ise bunu hak sanıyorsun.
Toplumun ahlak dediğin çoğu zaman güçlünün keyfi ve ezilenin zinciridir. Ben insanların yaşamına burnunu sokmuyorum. Sadece onların haklarını savunuyorum. Senin hak sanmak dediğin başkalarının özgürlüğünü gasp etmektir.